Adım atarak para kazanabileceğiniz Sweatcoin uygulamasını biliyorsunuzdur. Bilmeyen kişiler nasıl olduğunu soruyorlar ve ilk defa keşfetmiş kişiler de bu videoya denk geldiler. Adım atarak, yürüyerek Sweatcoin ve Sweat Wallet uygulamasıyla birlikte kripto para kazanabilirsiniz. Fakat bunun tutarı çok fazla yüksek değil ve günümüz şartlarında da belki yüksek bir tutar olmadığından dolayı sizi memnun etmeyecektir. Bunun yerine kanalımızda olan videolara göz atabilirsiniz. Sadece üye olarak, kayıt olarak, yatırım yaparak veya yatırımsız çekilebilir kazançlar elde edebileceğiniz içerikler paylaşıyorum. Hem daha yüksek hem de daha kolay bir şekilde kazanç elde etmenizi sağlar. Nacizane tavsiyemdir. Şimdi Sweat Wallet uygulamasından nasıl para çekebilirsiniz? Sweatcoin'inizde puanlarınız birikti, adımlarınızla birlikte coinleriniz birikti. Nasıl çekebilirsiniz? Bunu anlatalım. Öncelikle Sweatcoin uygulamasını indirmediyseniz vermiş olduğumuz linkten indirdiğinizde 10 Sweatcoin bonus kazanırsınız arkadaşlar. Daha sonrasında Sweat Wallet uygulamasını indireceksiniz. İkisini indiriyorsunuz. Sweatcoin uygulamasına kayıt olup bu şekilde işleminizi tamamlıyorsunuz. Bonusunuz geliyor. Daha sonrasında Sweat Wallet uygulamasını indiriyorsunuz. Bunlarla birlikte ikisinin eşleştirme işlemini tamamlıyorsunuz ve artık adım attıkça günlük 4200 adıma bir Sweatcoin kazanabiliyorsunuz. Burada bakın ana sayfadayız. Claim Tokens var. Buna tıkladığınızda bakın şu an claim edildi. Yani 21 tane Sweatcoin'im var. Transfer için burada bulunan transfer kısmına tıklayıp Send kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar ve burada Sweat'lerimi bana gösteriyor aslında ne kadar ettiğini. Şu an 9 dolar ediyormuş. 1600 tanesini 10 dolara yakın bir tutar. Fakat benim kullanılabilir Sweatcoin'lerim çok daha az arkadaşlar. Şimdi sizlere buradan nasıl yollayacağız bunu göstereceğim. Bakın buradan Sweatcoin'lerimizi MEXC borsasına yollayacağız. MEXC borsasına yollamamızın sebebi hem daha düşük komisyon ücretleriyle yollayabiliyorsunuz hem de oraya da üye değilseniz orada da arkadaşlar aynı şekilde bir kazanç sağlayabileceğiniz etkinlik mevcut. Onu da size göstermek istiyorum. Anlaşmamız olduğundan dolayı MEXC borsasına giriş yapalım. Bakın burada Türkiye kullanıcılarına özel ilk defa kayıt olanlar, partner linkimizle gelenler KYC doğrulamasını yaparak 20 dolarlık vadeli işlem bonusu kazanıyorlar. Bu vadeli işlemler bonusunu burada kullanıyorsunuz çok basit bir şekilde. Bununla birlikte 5 MEXC token'ı çekilebilir ödülünüzü kazanıyorsunuz. Şu an 1 MEXC token'ının fiyatı 73 lira. 5 MEXC token'ı kazanacaksınız. Nasıl yapılır bununla ilgili videom kanalımda var ama basitçe anlatayım. 20 dolar bonusunuz geldiğinde arkadaşlar burada bunları 200x olarak seçeceksiniz tamamını. Tabii ki önce KYC işlemlerini vesaire yapacaksınız. Bunları atlıyorum. Kanalımızda videosu var. MEXC nasıl kayıt olunur, nasıl KYC yapılır hepsini anlattık.
Nasıl kaldıraçlı işlem yapılır bunu da anlattık. Burada XRP USDT paritesinde dilerseniz bunu Bitcoin de yapabilirsiniz. Yani bu tamamıyla size kalmış. Tamamını seçiyorsunuz ve long veya short açacaksınız. Ardından pozisyonlarda gelip burada emri kapatacaksınız. Bu işlemi arkadaşlar 5-6 defa yapmanız gerekiyor. Siz buradan ikisinden birini long veya short artık hangisini açacaksınız. Bu şekilde 20 dolarlık bonusu kullanıp 200 bin dolarlık burada 200 ile yaptığımız için 20'yi 200 ile çarpıyor. Yani 15-16 bin dolarlık işlem hacmi yapmış olacağız. Ekstra olarak da sizden 50 dolarlık TRX yatırmanızı istiyor. Başka bir coin de olabilir. Borsanızda varsa buraya atarsanız tekrar bu TRX'i geri gönderirsiniz. Bu şekilde buradan 5 MEXC token'ı kazanacaksınız. Neyse bu videomuzun konusu bu olmadığı için kısaca anlatmak istedim. Şimdi burada Sweat'leri anlatayım arkadaşlar. Bakın Sweat yazdığınızda arama kısmına cüzdana geldiniz, spot kısmındasınız. Sweat'e tıklıyorsunuz. Sweat ekonomiyi seçiyorsunuz ve yatırma diyorsunuz. Yatırmada NEAR ağını seçip buradaki adresi kopyalamanız gerekiyor. Bunu kopyaladıktan sonra tekrardan Sweat Wallet'a gelip buraya yapıştırıyorsunuz. İzin vermeniz gerekiyor. Ve search deyip aratıyorsunuz ve adres bulunuyor. Continue deyip devam ediyoruz. Max diyerek hepsini seçiyoruz arkadaşlar. Bütün coinlerimizi yollayacağız. Onaylıyoruz burada bunu. Confirm and transfer diyerek bakın bir Sweatcoin de fee ücreti aldı bizden görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde Sweat'lerimiz MEXC borsasına yollanılıyor arkadaşlar. MEXC borsasında bunları biriktirebilirsiniz. Oradan gelen bonuslarınızla bonusunuzu kullanarak elde ettiğiniz karı da çekebilirsiniz. Daha sonrasında bonusunuz gidiyor tabii ki karı çektikten sonra. Burada vadeli işlemler hacmine ulaşıp istenilen ve 50 dolarlık ilk yatırma işlemini yaptıktan sonra da aynı şekilde buradan toplamda 400 TL'ye yakın bir MEXC borsasından kazanç elde edebilirsiniz, çekilebilir. MEXC borsasına geldiğinde bu bir yabancı borsa olduğu için siz Türk lirası olarak MEXC borsasına çekmek istiyorsanız arkadaşlar bakın buradan gelip Sweat tokenlarınızı satacaksınız. Sweat yazacaksınız ve sat kısmına gelip piyasayı seçip buradan Sweat'lerinizi satacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde. Sattıktan sonra minimum 5 dolar olması lazım. Gelip yine buraya TRX yazacaksınız. TRX'lerinizi de tamamıyla buradan alacaksınız. Bu şekilde dolarınızla. TRX aldıktan sonra ara kısmına TRX yazarak burada bulunan TRX kısmı çekim, transfer, yatırma var.
Buna değil de çekime tıklayacaksınız. Binance TR'ye gelip TRX adresinizi buraya TRC20 ağını seçip yapıştıracaksınız ve çek diyeceksiniz. Binance TR'de TRX'lerinizi TRY paritesinde satarak Türk lirasına çevirip banka hesabınıza çekeceksiniz. Bu kadar basit. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.